Günaydın. Günaydın. Daha iyi misin? İyiyim. Anlatmak ister misin? Hayır. Tamam. Sana bir şeyler göstermek istiyorum. Spor salonunda bekliyorum. Neyi göstereceksin? Kızım senin ne işin var dışarıda bu sıcakta? Geç eve kitap oku hadi. Gelince okurum lütfen anne. Ne videoymuş yani? Başımın etini yedin. Gideyim mi? E hadi git. Oley. Ama şapka tak Ece bak. Başına güneş geçer. Duydun mu Ece? Tamam duydum. Hah. Dün gece... Timur'un elleri boynumdaydı. Hala hissediyorum. Neyi? Boğulduğumu. Ne yapıyorsun? Sana bundan nasıl kurtulacağını öğreteceğim. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Yasemin Hanım odasında mı acaba? Hemen öğreneyim. Timur hoş geldin. Bu ne güzel sürpriz. Yasemin nerede? Berabersiniz sanıyordum. Hadi bir daha. Evet. Fena değil. Güzel. Sırtını biraz daha dik tut ve kuvveti bacağından al. Böylelikle savrulur. Ne oldu? Ya tamam saçmalık işte. <laughs> Değil. Bak az önce yaptın gene yapabilirsin. İşe yarıyor bunlar. Ya ben genelinden bahsediyorum. Saçmalık. Ya ne yapıyoruz ne yapıyorsun? Ben bu şekilde mi güçlü hissedeceğim kendimi? Yasemin bak ben senin... Timur'a böyle mi karşılık vereyim ben? Sen bu şekilde mi çözüyorsun sorunlarını? Ben hiçbir şeyi böyle çözmüyorum. Şu anda burada bir dakikalığına olsa dahi... ...kendini güçlü hisset istiyorum. Gücünün farkına var istiyorum. Hadi bir daha. Hayır yapmak istemiyorum. Duyamıyorum. E, yapamıyorum zaten. Duyamıyorum. Hadi. <gülüyor> <gülüyor> Senden beni kurtarmanı istemedim. Kurtardım ama. Kurtarmaya da devam edeceğim. taraftan takla at. Tamam. Hop. <laughs> Beğendin mi? Çok beğendim ama artık bunu çekelim olur mu? Tamam o zaman şapkamı takayım. Tamam al. Başlatıyorum. Ama şapkam düştü. Ya tamam kuzum ben alırım merak etme. Hadi piştin artık iyice. Hadi. Bekliyorum. Hazır olduğun anda... Bir daha. <laughs> Bak göz temasını kurarsan... <laughs> Avantaj sende olur. Böyle mi? İyi Öğrenmeye başladım. Adem birkaç hareketi öğretiyordu da. Neyse. Dersiniz bittiyse söyleyeyim. Timur geldi. Sizi arıyor. Gidelim o zaman. Burası kullanılmıyor beyefendi. Yanlış geldiniz galiba. Gel teaba ne oldu? Kuzum gel gel yaklaşma gidelim biz. Sen de mi denizden korkuyorsun? E, e, evet evet ben de denizden korkuyorum. Korkma, korkma, bir şey olmaz. Ben seni eve bırakayım, tamam mı? Bekir. Ama sen korktun. Arda bir şey mi var? Yok kızım, yok bir şey. Hadi ben seni eve götüreceğim. İyi ki Timur görmedi o halinizi. Ne berne saçmalama. Ya görse ne olacak? Çalışıyorduk. Hoş geldin. Timur Bey. Hoş buldum. Hayırdır? Panele spor salonunda mı hazırlanıyorsun? Yok Yasemin Hanım'a birkaç savunma hareketi gösteriyordum. Benim fikrimle. Kendini savunması gerekebilir diye düşündüm. Adem böyle bir şey düşünmüş benim de hoşuma gitti. İyi. Güzel düşünmüşsünüz. Bravo. Keşke ben akıl etseydim daha önce. Ee, Gökçe Hanım siz iyi misiniz? Bir şeyiniz var mı? Gökçe Hanım siz burada beklemeyin isterseniz. Polis aradınız değil mi? Siz hiç düşünmeyin bunları şimdi. Ne? Tamam biliyorum korktunuz tabii ama sakin olun biz halledeceğiz. Sakin mi olayım? Bekir sen delirdin mi? Evimizin önünde ceset buldum ceset. Nasıl sakin olayım? Babama haber verdiniz mi? Babama haber verdiniz değil mi? Gökçe Hanım biz gerekeni yapacağız. Siz hiç merak etmeyin. Özgür Bey yolda. Siz şimdi eve geçin ve kimseye bir şey söylemeyin lütfen. Fatih Gökçe Hanım'a eşlik eder misin? Tabii Gökçe Hanım ben size eşlik etseydim. Buyurun lütfen. Aa, hayırdır inşallah. Gökçe'me bir şey mi oldu? Gökçe. Ne oldu sana kızım? Betin benzin atmış. Nesbe abla. <laughs> Fatih sen anlat bari ne oldu? Nesime ablacığım hiçbir şey konuşuruz tamam mı? Siz onun yanında kalın. Ben geleceğim. Geleceğim geleceğim. Tamam. Tamam evladım, tamam. Tamam, ağla. Ağla, rahatlarsın. Tamam. Ben bir su getireyim bari. Tamam kızım, kolonya da getir Fatma. Tamam. Ağla, rahatlarsın kuzum. Tamam, tamam canım. Ay Allah korusun. Yoksa, yoksa babandan kötü bir haber falan mı var ha? Ben, ben Deniz'in orada ölü birini buldum. Ay yok. Yok bir şey kızım. Cengiz, yok bir şey. Sakin. Kızım sakin. <laughs>